Şikayetçiyim kardeşim. Bir Müslüman olarak şikayetçiyim. Devlete de şikayet ediyorum. Hakkımı alsınlar benim. Allah'a da şikayet ediyorum. Ya yeter, şeriata sövmek yasak olsun. Ya şeriat bunun adı. Kur'an'ın bir adı şeriattır beyler. Buna küfür ediyor adam. Buna. Buna küfür ediyor adam. Senin Kur'an'ın Allah belasını versin demiyor. Şeriat diyor. Madde de ondan yana. Kardeşim ya buna küfür ediyor adam. Bizim artık anayasamızda dini değerlere küfür etmenin cezası var. Şeriata küfür etmek yasaklansın. Şeriat Kur'an ya, benim dinim bu. Biz İncil'e, bozulmuş İncil'e, bozulmuş Tevrat'a bile küfür etmiyoruz ya. İçinde iki tane gerçek ayet kalmış olabilir diye. İçinde bozulmamış iki üç tane ayet olabilir diye. Biz bugünkü bozulmuş İncil'e de Tevrat'a da küfretmiyoruz Müslüman olarak. Kimseyi duymadım hayatımda ben Tevrat'a küfreden Müslüman. Ama benim Müslümanım diye yaşayanlar sabah akşam yatıyorlar kalkıyorlar, şeriatın Allah belasını versin, kahrolsun şeriat, şeriatı istemiyoruz, yerin dibine bas. Bu ne ya? Bu ne ya? Kur'an'a küfrediyor adam ve elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Rahat. Öyle şey mi olur ya? Şeriat bu Kur'an'ın ismi. Şeriat bu Kur'an'ın ismi. Benim dinime sövmeye kimsenin hakkı yok. Ben müsaade etmem bunu bir Müslüman olarak. Bu topraklarda Müslümanlar yaşıyor ya. Canımın pahasına olsa koruyacağım ben bunu. Çünkü Allah öyle emretti bana. Ve cahidu fi sebilillahi bi emvalikum. Malım yok. Malım yok kardeşim, olsa feda olsun. Ama ve enfüsiküm diyor, var, o var bende. Canım feda olsun.